Mesela nelerden kurtulacaklar bu dönemde?
Şimdi kimileri onlara acı veren ve artık onların bünyesine ve enerjisine bir hastalık enerjisi gönderen arkadaşlarından kurtulacaklar. Bazen bir arkadaşından kurtulmak ve vedalaşmak sana gerçekten de hem sağlığın hem de böyle bir oh be enerjisine, yani winner enerjine geçmene sebebiyet verebilir. Bazen fazla mal mülk insanın üstünde bir sorumluluk getirir. Tamam mı? Yani hem sana fayda vermiyor bu mal mülk, hem de sen o mal mülkle vedalaşamıyorsun diye uğraşıyorsun onun vergisiyle bilmem neyle, araba bozulmuş tamiratı falan.
Hı hı. Evet.
Bazen onu atmak seni rahatlatabilir. Tamam mı?
Hı hı.
Bazen gerçekten fiziki anlamda vücudunda alınması gereken bir şey vardır. Hani ameliyatta bir fazlalık bir şey alıyorlar. Bir tümör alıyorlar, Allah göstermesin. Veya işte apandis alıyorlar, bir şey yapıyorlar.
O da olabilir diyorsun.
Tabii
Mesela yürümeyen evlilikler, yürümeyen ilişkiler, işler.
yürümeyen evliliklerde, evet, burası astrolojide bakın çok anlaşılır bir şekilde anlatıyorum. Tut ve bırak aksıdır. Bak, tut ve bırak aksı.
Biraz zor bir aks galiba.
Evet, yani neyi tutman gerekiyor? Bunu iyice analiz etmen gerekiyor. Neyi bırakman gerekiyor? Bunu da iyice analiz etmen gerekiyor.